Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Biraz hızlı bir canlı yayın olacak. Neden hızlı bir canlı yayın olacak? Çünkü akşam karşılaşmalarını sizlerle beraber böyle on beş on altı dakikada değerlendireceğiz. Kısa kısa yorumlayacağız. Çünkü analiz etmemiz halinde şöyle bakalım hemen on dört tane karşılaşma var, çıkardım. Bayağı bir yorum geldi. O yüzden de daha önceden planlamış olduğumuz bu programı sizlere aktarmak istedik. Neden aktarmak istedik? Çünkü yirmi bin seviyesinde kırk beş dakikalık programımızı daha önceden izlediniz. Yani Şampiyonlar Ligi programımızı kırk beş dakika olmasına rağmen yirmi bin seviyesinde izlediniz ve bizlere bin yedi yüz like göndermişsiniz. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Doğum günümü kutlayan tüm değerli dostlarıma da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Geri dönemediğim, e, birçok arkadaşım var. Kusura bakmayın çünkü, e, üç yüz elli dört yüze yakında yorum gelmiş. O yüzden geri dönüş yapamadım ama hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Videonun başında yine bizlere şöyle sağlam bir beğeni gönderirseniz bugün için hepinize tekrardan minnettar kalırız. Aynı seviyede devam edelim. Hemen kısaca Şampiyonlar Ligi'nde neler oldu onları değerlendirelim. Tabii çok inanılmaz fazla sürprizin çıktığı bir Şampiyonlar Ligi, e, haftası geçirdik. İlk hafta olmasına rağmen. Tabii biz bunların içerisinde bazılarını tahmin edebildik. Yani, e, biliyorsunuz düzden biraz kaçmaya çalışıyoruz ve nedenlerini de aktarmaya çalışıyoruz. Kısmen bazılarında başarılı olduk ama tabii şunu söylemeden geçmeyelim. Çünkü ben bunları dört yıldır her zaman söylüyorum. Geçen haftadan beri katıl butonu ne kadar iyi gittiyse, katıl butonunda özellikle exclu-, exclusive ve birim paketi ne kadar iyi gittiyse salı ve çarşamba günü kombin hatalarından dolayı ve ben böyle bir boost yapmaya çalıştım. Katıl butonumuzdaki arkadaşlarımız biliyorlar. E, ne yazık ki kaybettik orada. Onu da söyleyelim. Yani katıl butonuna gelmeniz kazanmak anlamına gelmiyor. Bunu da buradan görmüş olabilirsiniz. Tabii önümüzdeki günlerde yine çoklu bir seri olabilir. Bugünden itibaren bilemiyoruz ama, e, herhalde uzun süredir böyle bir, e, birim kaybı yaşamadım. Onları da söyleyeyim ekranda. Tabii ben bunları hep gösteriyorum, ediyorum. Benim burada bir gayem yok zaten. Şöyle kazandıracağım, edeceğim, uçacağım diye. Ben dürüstlük peşindeyim. dört yıldır her şeyimle açık, açık bir şekilde her şeyimi gösteren bir insanım. Tabii Chelsea Zenit maçının handikapını koyduk. Burada olmadı. Bu önemli bir birimdi mesela. iki yüz elli birim gitti. Dediğimiz gibi geçen hafta ne kadar fazla kazandıysak bu hafta, e, bir o kadar da salı ve çarşamba günü kombin hatalarından dolayı tekrardan söyleyeyim kaybettik. Onun dışında Lille Wolfsburg mücadelesi, tebrik ediyorum. Ben bir bir bekliyordum ama sıfırı tek başına önerelim dedim. Bakın tekli devam etmiş olsak zaten şunlara değerlendirme yapmamış, yapmış olsak daha doğrusu ki siz zaten bunları değerlendiriyorsunuz. Güzel yorumlar da aldım. Tebrik ederim. Lille Wolfsburg maçı sıfır bitti. Barcelona Bayern maçı iki buçuk gol üstünde efendim. Bayern Münih galibiyeti iki yirmi. Tekli iki yirmiden kazandırdı. M B S birdir zaten. Ee, onun dışında E, YouTube programında da Chelsea Zenit gelmedi. Young Boys Manchester United gelmedi. Onu da söyleyelim. Young Boys çok iyi bir oyun oynadı. Manchester United otuz beşinci dakikada kırmızı kart gördü. Bunları öngöremiyoruz tabii ki de. Düz bir tercih almıştık. iki buçuk üst falan dememiştik yani size. Onu siz oynuyorsunuz zaten. Villarreal Atalanta mücadelesi karşılıklı gol var ve iki bir Villarreal belki zorladık kendimizi. Kazanabilir diye düşündük üç orandan ancak o gelmedi. İdeal tercihimiz kazandı. Onları da ekrana verdik. Onun dışında tabii benim asıl sizlere işte benim bu imzamdır diye söyleyebileceğim, riskine girdiğim, bütün dünyanın Sevilla tarafına iki gol atar, efendim Sevilla yener değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Se-, Salzburg'un kaçırdığı iki tane de penaltı var. üç buçuk üstüne de gidebilirdi maç. Onun penaltıları ben atmıyorum. Atsaydı Salzburg gidebilirdi. Tabii Salzburg o maçta beş tane net gol pozisyonu kaçırdı. Onları da koyun işin içine. Herhalde bir beş gol falan atardı. E, maçı izleyenler vardır zaten. bir yetmiş yediden sıfır iki çifte şansı önerdik. En azından bu bir doğru, belki dört beş tane doğruyu, e, bir araya getiriyor. Yani yattıklarımızı bununla belki telafi edebiliyoruz. Tabii bunların takdiri sizde. Yani bu Salzburg maçına sıfır iki çifte şansı kim oynadı mesela? Siz dinlediyseniz benden ve oynadıysanız kazandınız efendim. Tebrik ediyorum ve en saçma kuponumuz geldi mesela katıldı. Onu da göstermeden geçmeyeceğim. Şimdi dört tane kombin yaptım. üçü kaybetti. Biri kazandı orada. Kazanana bakın mesela. Lille Wolfsburg maç sonu sıfır. Sevilla Lille karşılıklı gol var. dört yirmi sekiz üç yüz kırk iki birim verdi ama biz tabii dediğim gibi boost yapabilmek adına, katlayabilmek, çıkarabilmek adına ben o gün hadi dedim bütün kasayı kullanayım. Ondan sonra duruma göre devam ederiz. Gelmedi ne yazık ki. Bunlar da olabiliyor. Üstüne herhangi bir para bir şey koymuyoruz zaten. Bunları detaylandırıyoruz. on dört Eylül'de Egemen'in canlı, sadece canlı paketi çok güzel bir şekilde devam etti. ikide iki ile kapattı günü. Hemen onları da söyleyelim ve on dört Eylül'de bakın on dört Eylül'de daha doğrusu on beş Eylül'de gece oluyor. Ben bu kayıplardan sonra iki tane maç önerdim. üç on bir orandan iki tane maçımız da M B S iki idi. Canlıda bunlar yirminci dakikada alındı. Sadece canlı takip paketimizde kazandı efendim. yüzde yüzle kazandı ve devam edelim isterseniz. Ee, öbür güne baktığımızda bir de size bir tane kombin önermişiz videoda. Şans işte bakın bu. Rastgele söylüyoruz ya işte Sevilla, Salzburg K G var alabilirsiniz demişiz. Villarreal, Atl-, Atalanta K G var alabilirsiniz demişiz. Bunlar şans. Kaybedenler de burada. Beşiktaş, Dortmund iki buçuk gol üstü. Inter, Real Madrid, Inter gol atamadı. Ki tek kale oynayan zaman zaman otuz otuz beş dakika tek kale oynayan rakibi bunaltan Inter gol atamadı. Real Madrid bildiğiniz gibi sadece iki tane isabetli şutu olan Real Madrid yine, e, baba işte bu faktör hep çıkıyor ortaya çıkıyordu ama biz tersini denemiştik burada. Kazanmayı başardı öyle ya da böyle. Atletico Madrid gelmedi onu da söyleyelim.
Ee, bir de Inter kazanır diye bir tercihimiz vardı. O da gelmedi. Gelenleri söyleyelim. Ajax tabii, Ajax da aynı. Ee, çok tepki geldi aslında Ajax maçıyla alakalı. Sporting Lisbon evinde şöyle böyle, ben Ajax'ın analizini bir saat çıkarttım, anlattım sizlere ve iki sıfır iki bir kazanabilirdim. beş gol attı Ajax ve iki sıfır üçten tabii alanlar var muhakkak. Ben sıfır iki olarak da önerdim sizlere. Ajax'ın galibiyeti önemliydi. City, Leipzig üç buçuk üstünde bir olabilir diye de tekli iki yirmi beştir efendim, o da kazandı. Liverpool Milan az kalsın onu da yakalıyorduk. Milan öne geçmeyi başardı ama tabii penaltılar kaçtı falan, maç hak edildiği gibi Liverpool tarafından kazandı ama ben size K G'sini aslında bunları dedim değerlendirirsiniz. Kendimi denemek amacıyla da sıfır iki bir doksandan değerlendireceğim dedim ki Milan öne geçtikten sonra da birçok yorum aldım. Bizim olayımız bitti zaten. Biz gollerini aldık, e, karşılaşmanın olayımız bitti. Stresten uzaklaştık dendi. Bunları güzel değerlendirdik. Katıl butonuna Championship'ten bakın iki yetmiş, bir yetmiş üç, bir altmış sekiz, iki yetmişten yatıyoruz bakın. üç tane, üç, neredeyse üçlü üç yapıyorduk. Championship'te zaten Allah nazarlardan saklasın. Çok güzel devam ediyoruz. bir yetmiş, bir yetmiş üç, iki yetmişte az kalsın geliyordu ama olmadı. Oradaki idealim tabii ki de iki buçuk gol altı ama iki yetmişten sıfırı denedim. Coventry Cardiff maçından bahsediyorum. Az kalsın üçü de geliyordu. Ve yü-, dün yine canlıda full çektim ben. Yani iki gün arka arkaya canlıda full şeklinde çektim. bir doksan orandan yine D C United, Chicago Fire, Orlando, Montre-, Montreal maçıyla full çektim ve kapattım. Bakalım artık önümüzdeki, e, karşılaşmalarda neler yapabileceğiz, onlara bakacağız. Dediğim gibi hızlı geçiyorum karşılaşmaları. Bir hemen beş dakikada bitecek. Hızlı bir şekilde fikirlerimi söyleyeyim. Sizlerden de bütün karşılaşmalar hakkında yorum bekliyorum. Liverpool maçının skorunu bilen arkadaşımız kaç kişi bildiyse o da, e, bu videodan sonra arkadaşlarımız bulacak, editör arkadaşlarımız ve onlara belki bir pik yaparız aradan bir kişiye. Canlı Telegram paketini bir aylık suretle hediye edeceğiz. Bunu da söylemiştik. Ve ben Rangers Lyon maçının skorunu sorayım burada. Onu da bir sonraki programımızda sizlere hediye edelim. Rangers Lyon karşılaşması sizce hangi skorla biter değerli dostlar? Ben analiz yapmayacağımı söyledim. Böyle yeni başlayanlar gibi yapayım isterseniz hızlı bir şekilde. Ee, sadece şey söyleyeyim yani tahmin söyleyeyim. Ee, normalde tabii siz bunları dinlemeye gelmiyorsunuz benden ama dediğim gibi zamanımız kısıtlı. Saat beş akşam maçlar, videonun uzamaması lazım. Rangers Lyon karşılaşması karşılıklı gol var. İdeal gidiyorum. Biraz zorlamayacağım artık çünkü, çünkü bir haftadır inanılmaz riske giriyorum ben. O risklerle birlikte en azından bakın mesela Şampiyonlar Ligi'nde on bir maç yorumladım. Bunların altı yedi tanesi kazandı. altı yedi. Kimine göre yedi, kimine göre altı. Bu kadar sürprizin çıktığı maçlar. Paris Saint-Germain falan yok. Yani bilin bunları. Ee, yeni gelen dostlarımıza söyleyeyim. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen çok arkadaşımız var. Abone olmuyorlar. Abone olursanız bütün programlarımızdan haberdar olursunuz. Bunu da hatırlatalım. Ve tabii not almışım tekrar altını çize çize. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani bu kadar fazla destek görmek, sevilmeyi Bu kadar fazla görmek gerçekten beni çok onore ediyor. Gerçekten işte bin yedi yüz seviyesi like'lar, kırk beş dakikalık programda on sekiz dakikalık ortalama izlenme vesaire, bunlar benim için, yani YouTube kariyerim için çok ciddi anlamda önemli. Tabii bunları takdir edenler siz olduğunuzdan dolayı ben sizlerin önünde eğiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her şeyi sizler yapıyorsunuz. Biz sadece programlarımızı yapıyoruz. Bu yüzden tekrar ve tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok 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 sağ olun. Rangers Lyon karşılıklı gol var. Ee, bir iki olabilir demişim. Skorlarını da söyleyeyim. bir iki olabilir demişim. Nedenlerini sonra konuşuruz. Önümüzdeki hafta daha kapsamlı bir program yaparsak konuşuruz. Ee, bir iki, iki iki pardon. Bu ayarda yazmışım. Karşılıklı gol varı ideal olarak aldım. iki buçuk gol üstü de olabilir. P S V Sociedad. Bu maç zor. İspanyol takımı Sociedad. Bu tarz karşılaşmalarda çok kapalı oynuyor. İnanılmaz kapalı oynuyor. P S V tabii ki de biraz daha kuvvetli gibi ön tarafta ama Sociedad ne kadar izin verecek? Bunlar çok önemli. O yüzden bu maçta sadece sisteme P S V'nin iki golü müthiş riskli yazmışım yanına. bir seksen beş çok riskli. Ayrı bir tarafta tutalım. Burada biraz risk alalım isterseniz ama bana soracak olursanız hani ne bunun ideali diye, yani bu maçta sanki üç gol olmaz gibi gözüküyor. P S V atarsa da iki sıfır biter ya da sürpriz yaparsa Sociedad bir sıfır kazanır gibi geliyor. O yüzden iki buçuk gol altı bence ideal olacaktır. Sociedad inanılmaz kapatacaktır. Ha, daha ideali ilk yarı bir buçuk altı olabilir. İlk yarıdan iki gol gelmez gibi gözüküyor. O yüzden bunu bu şekilde değerlendirdim. Şimdi temsilcimizin karşılaşması Galatasaray'ın da var. Eintracht Frankfurt'u da aynı Ajax gibi. Ya şöyle demiştik. Şimdi Ajax'ı anlatırken grupta herkes Dortmund, Dortmund. Ben de dedim ki Ajax grubun favorisi. O hayır falan. Herkes bir şey. Gördün Sporting Lisbon deplasmanında. Çünkü Ajax'ın yaptıklarını bir saat boyunca anlattım. Korktuk dedim. Çok korktuk amiyane tabirle. Yusuf Yusuf olduk. Bunları anlattım. O yüzden orada aslında biraz da Ajax kazanabilir diye söyledim. Saygı duyuyorum. Sporting Lisbon çok iyi. yirmi tane yorum gelmiş. Sporting Lisbon nasıl oynuyor, böyle oynuyor, Ajax'ı yene, yenebilir. Ters, ter, olmaz öyle falan, neler neler gelmiş. Saygı duyuyorum muhakkak. Siz de yatacaksınız, ben de yatacağım ama benim çıkardıklarım, yapmış olduğum mesaileri bir dinleyin isterseniz. Ona göre bunları söylüyorum. Ben oranlara bakarak tahmin vermiyorum bakın. Yani diğer arkadaşlarıma söylüyorum, Sportingçilere söylüyorum. Şimdi Eintracht Frankfurt Fenerbahçe maçında yine Fenerbahçe'nin kapalı oyununu mecburen göreceğiz ama Eintracht Frankfurt'un, bakın dikkat edin, Eintracht Frankfurt'un da aynı Borussia Dortmund gibi ki Beşiktaş maçında bakın ilk dakikalarda altıncı dakikada Batshuayi vurdu, gol oldu mesela. Bir gol olsa başka bir şey olacak orada. Bunu anlattık. Biz dedik ki o maçta iki üç, dört buçuk üstü. Maç öyle mi geçti? Maç öyle geçti. iki üç olabilecek maçtı. Hatta iki dört olabilecek maçtı. Beşiktaş müthiş bir futbol oynadı. Sahada kaldı bu takıma rağmen harika bir futbol oynadı. Ancak istediğini alamadı. Tabii en fazla koşan, Şampiyonlar Ligi'nde en fazla koşan Türk takımı unvanına da sahip oldu bu karşılaşmayla birlikte. Onu daha sonra konuşuruz. Burada da Fenerbahçe'nin bu takıma tempoya ayak uydurma yok, öyle bir şey. Bu Eintracht Frankfurt dediğimiz takım bu E, sol taraftaki oyuncu kimdi o? E, Kostic. Kostic olayını yeni çözdüler daha. Lazio'ya transferi vardı vesaire. Lazio'ya gidemedi. Onu yeni çözdüler falan. O gol de attı geçen maçta. İnanılmaz kötü savunma yapıyor. İnanılacak gibi değil. Yani bu Eintracht Frankfurt'a Bundesliga'da Mainz dahil herkes gol atar. Çok rahat. Pozisyona girer. O yüzden bir bir iki iki bence Fenerbahçe istediği kadar kapalı oynasın. Bu kadar koridor veren bir takıma karşı Fenerbahçe öne gittiği zaman Valencia vesaire önde de olursa bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum ben. Güveniyorum da takımımıza. Mutlaka puanlar şart. Beşiktaş alamadı. Tabii Dortmund'la oynadı, o ayrı mesele ama umarım buradan alacağız puanı ve ben burada bakın en güzel tercih olarak Fenerbahçe iki fark yemez diyorum. Bir farkla yenilebiliriz. İnşallah yenilmeyiz. Ama iki fark yemez diyorum. Aklımdan geçen skorda bir bir iki iki. Tekrar söyledim bunları. Belki Eintracht Frankfurt iki bir kazanabilir. Ama ben Fenerbahçe'ye güveneceğim. Oyunu tutma konusunda iki fark yemez, bir otuz üç ya da bir otuz beş civarı diyelim. Hızlı geçelim. Olympiakos Antwerp. Antwerp'i izleyenler için söyleyelim. Olympiakos eski savunma sisteminden biraz uzaklaşan bir takım. Benim izlediğim Antwerp bu Olympiakos'a bir gol atar. Bu kadar da net bence. E, atamazsa da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok ama bence atar. E, belki Olympiakos da evet bir iki gol atabilir ama Antwerp'ün golü bir kırk bir sevgili dostlar. Değerlendirebiliyorsanız değerlendirin. Monaco Sturm Graz karşılaşması var. Hep anlatıyorum Monaco'yu. E, seyirci desteğinin olmadığını, yalnız bırakıldığını, kadro her ne kadar iyi olsa da bu atmosferden uzak bir takım olarak devam ediyorlar. Sturm Graz'ı sezon başında çok detaylı anlattığım programlar var. Transferlerine kadar, hocalarına kadar, oyun tarzlarına kadar anlatmış olduğum programlar var. Beklentiyi söyleyeyim. Bütün dünyanın bir oynadığı bir maç, Monaco'nun iki gol atar dediği bir maç. Olabilir. Olabilir. Ama ben Monaco'nun galibiyetine burada oynamam. Bu orandan iki golüne de oynamam. Hiçbir şeyine oynamam. Bu maç sürprize aday bir maç. Sturm Graz bence. Ben, ben öyle görüyorum. Sturm Graz karşılaşması sürprize aday bir maç. O yüzden iki üç gol yazarım. bir yetmiş beş Monaco iki gol mü atmış? Sturm Graz iki tane atmış, kapanmış mı? Hiçbir şeye karışmam. iki üç gol yazarım bir yetmiş beşten hem de yüksek orandan değerlendiririm. Burada iki golünü falan beklemem Monaco'nun. Ha atar mı? Beklenti o. Hemen atması yönünde zaten. İsteyenler kendileri biliyorlarsa ben önermiyorum. İstiyorsanız oynayabilirsiniz tabii ki de. Leicester Napoli bu maçta bence e, sanki böyle şey geçecek gibi gözüküyor. Kuran kıran ortası, evet öyle geçer gibi gözüküyor ama King Power'da Leicester önünde oynuyor. Napoli'de deplasmanları seven takım. Oyuncu profilleri zaten çok e, Uygun. İnanılmaz uygun deplasmana. O yüzden burada Napoli'den bir sürpriz çıkabilir ve bol gollü iki iki civarında ya da bir bir civarında bir karşılaşma olabilir. Karşılıklı gol varını mutlaka öneririm. Sürprizcilere de sıfır iki öneririm ama sürpriz denecek bir oran değil. bir kırk iki civarında bir oran var. Kendimi deneme amacıyla ben Napoli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. İsteyenler karşılıklı gol varı alıp biraz daha böyle riskten kaçabilir Perşembe günü. Ki şunu yazanlar da çok var. Perşembe günleri hiç yatmıyoruz. Herhalde bir buçuk senedir, iki senedir yatmıyoruz ama ben bunu söylediğim için bir şey olabilir. Çünkü katılda beş gün süper gidiyoruz diyoruz. Bir dönüyoruz katıla. Kombinlerde hep birer tane golden, bir golden hep yatışlar var. Bunlar nazar olarak değebiliyor tabii ki de. O yüzden hepsi yatsın diyelim biz, öyle devam edelim. Leicester'ı söyledik. Galatasaray, Lazio. Lazio'yu da analiz ettik. Emekliliğini bekleyen bir Lucas Leiva. Ee, savunmada Acerbi dışında, sol stoperleri dışında, Acerbi dışında sağ taraftaki Luis Felipe rezalet bir e, duruş tarzı sergiliyor. Dortmund'da da anlatmıştık onu. Axel Witsel oynarsa şu... Bak hemen Axel Witsel'i aldı Marco Rose hoca. Axel Witsel oynayamaz çünkü orada. E, bunları gördü. Hummels'le birlikte Akanji ile başlayınca biraz daha dirençli oldular. Burada da değişiklik gelebilir hocadan, Sarri'den. Ki en son maçta atıldı Sarri biliyorsunuz ve Milan'a da ezildiler. Belki beş altı olabilecek pozisyonlar da vardı. Bunları da söylemiştik. Şimdi Galatasaray çok değişik bir takım. Daha oturmadı. on bir on iki maç oynadıktan sonra oturacak bir takım. Tabii ki de bu maçta şimdi Lazio gol atabilir Galatasaray. Galatasaray da atabilir. Galatasaray ön tarafı iyi oynayabilen bir takım. Bu takımı atamıyorsan zaten başka şeyleri sorgulamak lazım. Gerçi tempolu olacak. Lazio'nun ön tarafına bakıyorsun müthiş. Yani Immobile ile birlikte Pedro, Luis Alberto'nun kilit pasları, sol tarafta oynayan Felipe Anderson falan. Bunlar normal oyuncular değiller. Ön tarafa baktığında dörtlü. Tabii ki de Lazio gol bulabilir burada. Hatta bankosu zaten Lazio'nun gol atacağı yönündedir bence. Ama ben Galatasaray'ın yine bu karşılaşmada e, kolay kolay pes edeceğini düşünmüyorum ve gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden karşılıklı gol varı yazarım ve bir birde bir skor denerim sevgili dostlar. bir birlik bir skor denemesi bu karşılaşmada öne çıkıyor. Leverkusen, Ferencvaros. Ferencvaros çok kazandıran takımlardan bir tanesi. Yaz sezonunda sizlere hep aktardık zaten bunları. İnanılmaz kazandırdı bizlere. Ee, özellikle Young Boys deplasmanında da en son çok iyi kazandırdı ve kazandırdığı oranlar böyle iki yirmi, işte bir golü bir elli sekiz, efendim yeneri işte üstünde yeneri bir doksan iki falan, bu tarzda kazandıran bir takımdı. Hep böyle öneriler bulun söylemiştik sizlere. Leverkusen'a kafa tutar mı tutamaz mı bilemiyorum. Zor. Maçın beklentisini söyleyeyim. üç bir. Şimdi üç birlik bir maç ya da dört birlik bir maç çerçevesinde geçecek. Ee, burada iki buçuk üstü zaten bir otuz oran açılmış. Bunu anlatmamıza gerek yok, söylemeyelim. Yani böyle bir sıfır bitecek bir maç değil bence bu. Ferencvaros'un ben bu maçta da takım olarak güvendiğimden dolayı ve Bayer Leverkusen'ın da biraz yorgunluğu olacağından dolayı e, karşılaşmada durabileceğini düşünüyorum. Nasıl durabilir? Mesela üç fark yemez var bir otuz beş.
üç bir biterse, değil mi? üç bir biterse Ferencvaros üç fark yememiş oluyor. bir otuz beş. Bu mantıklı. Onun dışında dediğim gibi üç birlik skora göre de her şeyi oynayabiliriz. iki buçuk üstünde bir oynayabiliriz. üç buçuk üstünde bir oynayabiliriz değil mi? Man-, Manchester City maçı gibi. Onları da önerelim sizlere. üç bir zaten bence maçın geçeceği aralık. Ferencvaros burada bir gol bulabilir. Bayer Leverkusen'in atacağı gol sayısı zaten üçtür bu karşılaşmada. Bunlara göre her türlü detay değerlendirilebilir. Konferansa geçelim. Roma Sofya, C S K Sofya ile oynuyor. Ee, üç sıfır dört sıfır. Aralık bu. Tabii şu sorulması gereken sorular şu. Roma kasar mı? Roma rotasyonda oynar mı? Oynarsa bir sıfır biter mi? iki sıfır biter mi? Bunlar, e, sorulan sorular. Ancak ben üç sıfır dört sıfır çok kasacağını da düşünmüyorum. dört buçuk altında bir yaparsanız bir kırk olur. Yani iki sıfır olur, üç olur, dördü beşe atarlar mı bilmiyorum. Belki oyuncuları alır, dinlendirir Mourinho. E, Sofya'dan da gol yiyeceklerini düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Bratislava Kopenhag zor maç bu. E, Bratislava da gol bulabilir bu karşılaşmada, onu söyleyelim. Karşılıklı gol vara çok aday bir karşılaşmaymış gibi gözükse de yine bana aynı Ferencvaros gibi kazandıran yedide yedi yaptığım Kopenhag bu maçta da sonuna kadar zorluyorum ben. Ne zaman patlarsa. Ben bu fizik kondisyonu işte Randers'a fark atabilir dediğim iki seksenden doğrudan önerdiğim, başka bir şey önermediğim bir takımdı zaten. Geçen hafta da beni onur eden takımlardan bir tanesi. O yüzden Bratislava deplasmanında bile ben Kopenhag'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Skor bir iki diye düşüncem var. Yani Bratislava'da gol bulur ama Kopenhag iki golle birlikte mücadeleyi kazanabilir gibi geliyor bana. Randers'la Alkmaar oynayacak. Şu Randers'a herhalde bu Alkmaar'ın iki gol atma seviyesi çok normal geldi bana. iki golü bulabilecek seviyede. Çünkü işte anlatmayayım çok, bir anlatmaya kalksak hangi alanları kullanıyorlar, neler yapıyorlar falan hepsini konuşmaya çalışıyorum. Şimdi P S V ile oynadılar. Ee, o maçta başka bir taktik denediler. Bunu daha sonra konuşacağız. Ee, o maçın çünkü tam raporlarını çıkartmaya çalıştım. Ama Randers evinde şimdi Kopenhag'a karşı gene o maçta ezildi de burada Alkmaar'a karşı ön tarafta oynayayım ben gol atayım tarzında falan bir düşünceye en azından ilk dakikalarda girebilir ama daha sonradan skoru koruma yönünde belki gol yiyecekler. Hani daha fazla yemeyelim diye kapanacaklar. O yüzden iki üç golle oran yükselteceğim ben. Zaten ya üst olacak ya da böyle iki sıfır Alkmaar kazanacak gibi geliyor bana. Ya da iki bir biter gibi gözüküyor. O yüzden iki üç gol baremi bir yetmişten güzeldir. Yani böyle bir iki üç gol kuponu yaparsanız bu karşılaşmayı koyabilirsiniz. Kardeşlerimizin, kardeşlerimizin takımı, hatta bizim takımımız, öyle yazdım zaten ben. Karabağ'ımız Basel'le oynayacak. Şimdi Karabağ artık gelip böyle Karabağ'da falan yenmek kolay iş değil. O işler bitti. O bir zamandı. Şimdi bitti o işler. Basel her ne kadar yine bize çok kazandıran bir takım, doğrudur. E, ön taraf takımıdır. Geri taraf takımı değildir. Ama Karabağ dengeli bir takım.
Ve siz Karabağ'da, deplasmanda Karabağ'ın yaptıklarını da referans olarak aldığımızda kolay kolay yenemezsiniz. O yüzden bu karşılaşma beraberliğe adaydır ve Karabağ'ın golü bu karşılaşmada en önemli unsur, unsurdur bence. Karabağ Basel'e bence, benim izlediğim Karabağ Basel'e bir gol atar. Bu da yine ideal kombinler için önerilebilir. Maçın aralığı bir bir dediğim gibi olabileceğinden dolayı da beraberlik denenebilir ve toplam gol sayısı iki üç golde yine bir yetmiş ikiden de değerlendirilebilir. Zaten skor yönünden tercihlerimizi söylüyoruz siz değerli dostlarımıza. Bodo Zorya. Şimdi Zorya benim izlediğim bir takım değil. Bodo geçen seneden çok detaylı anlattığım, ilk başlarda iki seksen üçlerden kazandırarak sizlere devam ettiğim bir takımdı. Sonradan çözdü herkes. Oranları düştü. Ben Bodo'yu bırakmıştım biliyorsunuz. Sonra bir transferler, gelen giden, mental açıdan bir değişiklik. Bodo'nun bu sene ısı haritaları karşılaştırmasını yaptığımızda ve benim bir programım var. Oradan almış olduğum önemli veriler var. İşte rakibe ne kadar koşu mesafesi bırakıyor, ne kadar koridor bırakıyor falan, böyle hepsinin gördüğü bir yer var. Yani rakip otoban yapıyor Bodo'nun beklerini. Sol tarafını, sağ tarafını falan böyle otoban yapıyor. Rakip fark etmiyor. Şimdi Zorya ile oynuyorsun, fark etmez. Yazı olarak da şöyle yazdım katılda. Dedim ki Uzun Köprü Spor. Bu arada Uzun Köprülere de selam söyleyeyim. Ben askerliğimi de o tarafta yaptım. Bal Ligi'nde oynayan Uzun Köprü Spor dahi olsa, abartıyorum orada tabii. Kinaye, ya şey, e, mübalağa ediyorum. E, olsa şu Bodo evet belki çok gol ata-, atabilecek bir takım gibi gözüküyor değil mi? Ön tarafta kalıyorlar falan ama şu Zorya Rus takımı izlemediğim bir takım ama fark etmiyor işte bana göre. Ben Bodo'ya bu takımın gol atabileceğini düşünüyorum. Bodo da atar, karşılıklı gol var olur diyorum. bir elli iki ve bu maçta madem öyle bir örnek verdik, bu maçta Zorya tarafından da bir sürprizi üçüncü kuponlarda X iki ya da sıfır iki çifte şans şeklinde de bir elli beşten değerlendirelim diyorum ben. Bu da herkesin atlayacağı bir maç. Tallinn Gent maçı. Açtın fikstürü, baktın. Vay canına, Gent Tallinn'le oynuyormuş. Hemen iki alalım. Deplasman bir buçuk gol üstü alalım. Erken seans. Kaç kere uyardık erken seans maçlarında patlama olabilir, dikkat edin diye. yüz. Kaçı geldi? doksan. Örnek veriyorum. yüzde doksanı geldi yani. Şimdi gelmeyebilir, o ayrı mesele ama hava değişimi, iklim değişimi, her şey. Gent Tallinn'le yirmi tane maç yapsın, on dokuzunu kazanır. Hemfikiriz. Ama oynamayın. Bu maçı oynayacaksanız iki buçuk gol üstü oynayın. Tallinn atar matar uğraşırsınız ondan sonra. O yüzden sadece iki buçuk gol üstünü bir elli dört orandan hem de deneyin diyorum. Çünkü burada Gent'in atacağı iki gole bir kırk açmış, ortalama atlayın diye. Hemen Gent, o Tallinn iki. Bak söylüyorum. Ha, kazanırsa da gördün mü kazandı falan demeyin. Çünkü zaten favori. Onu da söyleyeyim. Ben uyarı yapmak istiyorum.
Tabii sevgili dostlarıma yapıyorum ben bu uyarıları. Onlar ayrı. Karşılaşmalar bunlardı. Dinlediğinizden dolayı çok teşekkür ederim. altı yüz kişi izliyor şu anda canlı yayında. altı yüz kişi. Hepinize çok teşekkür ederim. Herkes bir kere beğeniye basarsa şu an zaten herhalde çok güzel bir beğeniye ulaşırız. E, dislike'a da basabilirsiniz. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Bunları da söyleyelim. Katıl butonundaki tüm dostlarıma da sevgiler, saygılar. Biraz bir kupon şanssızlığımız var ama toparlayacağız diye düşünüyorum. Canlılarda yüzde yüz gidiyoruz. Umarım orada devam ederim. dörtte dört gidiyorum. Umarım orada da yine onda on, yirmide yirmi ve ay sonunda Excel raporumuzla birlikte karşınızda oluruz. Sevgiler, saygılar. altı yüz kişiye de selamlarımı iletiyorum şu anda bizleri izleyen. Hoşça kalın efendim.